Tamam, şimdi tekrar baş.
Evet, merhaba. Zehirli aslan balığının birazdan zehirli olan kısımlarını temizleyeceğiz. Çok dikkatli bir şekilde öncelikle buradaki yan yüzgeçlerini makasla alıyorum.
Gülgün kendine yakışanı yapmış bir kere. Olmuş artık. En iyi şekilde hazırlanıp ağırlayın misafirlerimizi. Sakın bir kusur etmeyin.
Halis'i bilmem de benim kalbimin sesi dışarıda duyuluyordu onun için. Ama seneler sonra adımı onun sesinden duymak...
Evet, aynı şekilde alt yüzgeçlerini de alıyorum.
Nasılsın Hatice?
Anne, ben de kaçayım mı?
Bunları aldıktan sonra bu sefer üst
Anne, ben de okuldan kaçayım mı? Anne,
Hmm.
buradaki zehirli kısımlarını alacağız.
ben de okuldan kaçayım mı?
Aşkım, okuldan kaçarsan buranın zehirli insanlar seni alıp götürebilirler.
Şöyle alttan başlayarak makasın keskin olması önemli.
O yüzden anneye babaya söylemeden hiçbir yere gitmemek gerek, değil mi?
Sizin de tekrar kavuşmanız ayrı bir efsane bu arada.
Yiğit.
Teşko biliyor musun? Ferit baban Haptuç halayı Halis Ağa'ya kaçırdı bir gün.
Evet.
Gerçekten mi?
Ya.
Şurada bir kısım daha kaldı. Orayı da alalım.
Bunlar kim lan? Lan ne oluyor oğlum? Adam yok mu lan burada, ne oluyor? Çok iyi. Hatice Hala. Yürü.
Evet, bakın bu şekilde zehirli olan kısımlarını aldım. Şu alt yüzgeç var. Orayı da alalım. Ne olur ne olmaz.
Şurada mı alacağım?
Orayı almışım. Evet. Bu şekilde zehirli olan kısımlarını almış olduk tabii ki.
Hala dokunsak bir şey olur mu?
Şu an dokunursan yine zehri etkili olur.
Ama birkaç gün sonra dokunsak
Niye risk alıyorsun? Hiç dokunma.
şimdi kalır ama.
Evet. Bu şekilde zehirli olan kısımlarını almış olduk. Şimdi birazdan içini temizleyeceğim. Bayağı güzel bir parça. Yaklaşık olarak 700 gram civarı balığın büyüklüğü. Durdurabilirsin. Zehirli kısımları aldıktan sonra şimdi pullarını temizliyorum.
Eti biraz vahosu andırıyor. Tamam, dur.